Ankara konuklarıma gideyim, hangisi daha ağır basıyor? Sayın Karakuş, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Ekonomist'in e, Türkiye-Yunanistan gerilimiyle ilgili Türkiye müdahalede bulunabilir e, yorumunu, kapağını.
Şimdi zaten e, en son e, Mitsotakis'in konuşmasında e, malumunuz e, Libya ile ilgili yapmış olduğumuz anlaşmayı e, tanımadıklarını Birleşmiş Milletler'e bildirdiler. E, orada biliyorsunuz en önemli konu ne? E, biz şimdi Libya ile yapmış olduğumuz anlaşmada e, Girit'in karasuyunu altı mil olarak kabul ederek bu anlaşmayı yaptık. Çizgiyi öyle çektik. Biliyorsunuz özellikle e, Adriyatik'e bakan taraflarda zaten on iki mile çıkardı Yunanistan karasularını. Arnavutluk'tan da birçok yer kaptı. Şimdi e, Girit'in güneyi e, on iki mile çıkarılması gerekir. Orası Akdeniz'dir, Ege değildir diye söylemleri var. E, o söylem işte e, Girit'in e, güneyi dedikleri birazcık da doğuya kaçarsa e, malumunuz e, bizim Libya ile yapmış olduğumuz o altı mil on iki mile çıkması söz konusu ki bizim yapmış olduğumuz anlaşmayı bozuyor. Yani Türkiye burada müdahale eder mi etmez mi o ayrı konu. E, fakat söylemek istediğim, buyurun, e, Ege'deki on iki mil daha büyük iş çünkü. Yani o Ege'deki on iki mil e, başka ülkeleri de ilgilendiriyor. Yani bunu ben devamlı söylüyorum. Mesela Rusya'yı çok ilgilendiriyor. Rusya o zaman efendim Ege'den geçerken e, tamamen e, Yunanistan'dan müsaade alacak. Ki Amerika için bile uygun değildir. Amerika daima uluslararası suların olmasını ister. Serbest geçiş imkanını kullanmayı ister. O nedenle yani Yunanistan'ın Ege'de on iki mile çıkarması sadece Türkiye'yi ilgilendirmiyor. Diğer ülkeleri de ilgilendirdiği için özellikle bugün dünya ticaretinin yüzde doksanı da deniz yollarıyla yapıldığı için hiçbir ülke Yunanistan dışında on iki mile çıkarılmasını istemiyor. Türkiye hiç istemiyor, o ayrı konu. Fakat Ege'deki e, bu durumun dışında biraz evvel söylediğim Girit konusunda e, diğerleri fazla ilgilenmiyor. Neden? Çünkü e, Girit'in e, güneyinin on iki mile çıkması e, çok fazla uluslararası suyu kapamış olmuyor ve kapamadığı için de diğer ülkeleri fazla ilgilendirmiyor. Bu tamamen Türkiye ile Libya arasındaki e, anlaşmanın bozulmasıyla ilgili bir hareket tarzı olacağından e, Türkiye işte buna müdahale eder mi etmez mi e, onu göreceğiz. E, ben, bence en önemli nokta burada o.
Peki. Ee, Sayın Güçlüer, siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben biraz daha geniş bir perspektifte düşünüyorum. O da şu. Şimdi baktığımızda sadece Yunanistan üzerinden bir analiz de yapmamak lazım. Çünkü aslında bu Ege meselesinde kriz yaratan asıl faktör A B D'nin Yunanistan'ı kışkırtmasıyla ortaya çıkan durum. Yani A B D aslında Yunanistan A B D'den destek ve güç alamasa, tabii Avrupa'yı da katmak lazım. Yunanistan böyle bir hareketi hiçbir zaman sonsuza kadar yapamaz. E peki o zaman e, neyi ilave etmemiz lazım? Ben de yani bunun bir kehanet olabileceğini düşünmüyorum. E, kehanet olsaydı herhalde e, haberimiz olurdu. Çünkü Ekonomist bünyesinde yazarların ve araştırmacıların yanında kahinler de herhalde görev yapardı. Böyle bir bilgimiz yok. Ama nedir? Bakınız, bir takım e, Amerika'da hükümet için e, bilgi analizi yapan, yorum yapan, rapor yazan kuruluşlar var. Bunlardan bir tanesi de Rand Corporation biliyorsunuz. E, yani bunun da mesela analizleri var. Özellikle işte Girit bölgesine daha bir iki yıl önce, hatta yani yaklaşık bir, bir buçuk yıl önce dikkat çekmişlerdi. Öyle bir rapor okumuştum ben. Yani Ege'den ziyade Girit konusu üzerinde Rand Corporation'ın e, şey yaptığını, vurgu yaptığını, orada bir çatışmanın öngörüldüğünü, hava ve deniz kuvvetleriyle bir çatışmanın olabileceğini de dair bir takım yazılar yazılmıştı. Dolayısıyla burada e, her ne kadar The Economist ya da benzer e, dergiler e, ya da işte medya araçları bağımsız gibi görünse de ben bağımsız olmadıklarını biliyorum.
Hı.
Yani bunlar neticede A B D hükümetinden bağımsız hareket etmiyorlar. Dolayısıyla zaman zaman bunlardan sufle de alıyorlar. Yani e, boşta değil. Onu, onu demek e, istiyorum yani boşta değiller.
O zaman şöyle mi demek istiyorsunuz? Ne kehanet, ne analiz, ne bir nevi dizayna yakınsınız. Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'ı kışkırtarak Türkiye'ye karşı bir hamle mi yaptıracak demek istiyorsunuz bu kapaktan?
Evet.
Bunu mu anlıyorum?
Yani ben, ben biraz farklı olarak bunu e, düşünüyorum. Yani e, Amerika'nın niyet ve maksadının The Economist'in bu e, sayfasında koktuğunu e, hissediyorum, düşünüyorum. E, dediğim gibi yani e, olguları sadece mikro ölçekte Yunanistan üzerinden yapamayız. Ama şöyle bir şey var. E, bir hani buna karşıt olarak da şunu e, vurgulamamız lazım. Bakarsanız özellikle son iki aydır Yunanistan'ın Türkiye'ye yönelik fiziksel askeri tacizlerinin olmadığını görürsünüz.
Yani politik tacizler devam ediyor. İşte Başbakanı, Dendias'ı vesaire.
Peki ne çıkarmak gerekiyor bundan?
Şu, neden e, fiziksel askeri tacizler yok?
Neden?
Yani ne yok? Önce müsaadenizle onu açıklayayım. Mesela S üç yüzlerin aktive edilmesi, radar kilidi atılması, deniz kuvvetleriyle işte karasularımıza girilmesi vesaire gibi fiziksel askeri tacizlerin olmadığını görüyoruz. Bu önemli bir gelişme. Bunu şöyle açıklamak lazım. Bir olay yaşandı biliyorsunuz. Ee, Karaburun'un hemen iki bin sekiz yüz metre batısında Sakız Adası var. Sakız Adası'na Yunan Genelkurmay Başkanı'nın çıktığı gün Rize'den ateşlenen Tayfun Füzesi e, Sinop'un açıklarında, yani beş yüz altmış bir kilometrede e, mesafedeki bir hedefi bir metre doğrulukla vurabildi. Yani bu çok önemli bir e, argümandır. Yani küresel emperyal güçlerin, Yunanistan'ı destekleyen emperyal güçlerin de planlarını bozan bir harekettir. Ve e, bu tür bir teknolojinin Türkiye'nin elinde olması, ki Türkiye bunu daha da geliştiriyor. Birazdan işte yine konu kapsamımızda var, Kızıl Elma'dan bahsedeceğiz vesaire. Bunların hepsinin toplamı aslında şöyle bir durum oluşturdu. Ege'den ziyade artık daha Girit, daha güneyde bir kriz alanına doğru e, eksen kaydı. E, ne oldu peki e, Girit-Rodos hattının kuzeyinde? Yani durum üstünlüğü Türkiye'ye geçti. Şimdi hal böyle olurken e, evet burada The Economist'in yazdığı e, bir senaryo muhtemel. E, mümkün mü? Mümkün de olabilir. Ama e, akla uygun mu? Yani nasıl diyelim, makul mü? Hayır. Makul değil. Bakın mümkün, muhtemel ama makul mü?
Hmm.
Şu şartlarda makul değil. Girit de olsa makul değil. Dolayısıyla e, bunu ben e, hem e, arka, katılımcı e, arkadaşlarımızın, hocalarımızın bahsettiği gibi evet dünyanın kriz alanlarından biri. Bu artık çok net, belli.
Evet.
E, he, ama Amerika'nın da bu demek ki burada bir niyetinin hala devam ettiğini de dikkate almamız gerekiyor.
Tamam. Bu kapakta da aslında alttan alta bir mesaj da vermek istiyor dediniz.
Veriliyor. Evet, Türkiye'ye de bir mesaj verilmek isteniyor.
Peki Sayın Özçelik, e, bu başlığı sizle de kapatalım. Sizden de bir değerlendirme alalım. Ardından e, Sayın Güçler'le birlikte e, harita üzerinden devam edeceğiz. Buyurun başka başlıklarla.
Şimdi Ekonomist dergisi Batı'nın planlarını e, öğrenme açısından kritik dergilerden birisi. Yani çok hafife alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi e, oradaki e, bir anlamda çatışma merkezleri Çin-Tayvan çatışması, e, onu devlet başkanı düzeyinde oraya koymuşlar.
Ee, orada hesapları karıştı. Yani baskıya ne zaman girdi bilemiyorum. Yani bu e, kapak ne zaman hazırlandı gerçi yeni ama orada hesaplar değişti. Tayvan'da seçim oldu. Amerika'nın desteklediği iktidar seçimi e, bir anlamda ciddi şekilde kaybetti. E, ve Çin'le işbirliğini savunan Çanka, e, Gomindaklar e, ezici bir zafer kazandı. Yani Amerika'nın oraya gitmesi, orada bir takım işler yapması öyle gözüküyor ki Tayvan'da ters tepmiş gibi. E, belki hatırlayacaksınız daha önceki tartışmalarımızda Amerika'nın bu Pelosi'nin Tayvan ziyaretinin Çin'in Tayvan'la birleşme planını öne çektiğini söylemiştik. Öyle sanıyorum, öyle gerçekleşecek. Yani burada Tayvan, Çin'le Tayvan arasındaki mücadele Tayvan değil karşımıza çıkan Amerika. Ee, onu görmek lazım. Şimdi Rusya-Ukrayna meselesi var orada yine kapakta. Orada da karşıdaki Rusya'nın karşısındaki Ukrayna falan değil. A B D ve A B var. Yani öyle bir konumlanma var. Türkiye-Yunanistan var. Orada da karşımızdaki Yunanistan değil. Ee, şimdi hatırlarsanız bin yılın tatbikatının iki bin iki yılında yapıldı. Bu tatbikatın senaryosu iki bin on sekizde kitaplaştırıldı. Şimdi kitaplaştırdıkta, kitaplaştırınca karşımıza şöyle bir manzara çıktı. Ee, orada Türkiye bir anlamda müdahale zor, müdahaleye zorlanıyor ee, Yunanistan'a karşı. O müdahaleden sonra Truman gemisi ve altıncı filo Türkiye'ye karşı harekete geçiyor. İşte Çeşme, İzmir, Bodrum gibi yerler e, vurulmaya başlanıyor. Yani e, burada bir tezgah kuruluyor. E, şimdi ta iki bin ikideki plan böyle. Şimdi Ekonomist'in kapağında Türkiye ile Yunanistan savaşı karşımıza çıkıyor ki yani e, belli ki e, Eray Bey'in söylediği gibi bu planlardan vazgeçilmiş değil. Bir kere şunu görmemiz gerekiyor. Yani olası bir Ekonomist dergisinin sözünü ettiği Türkiye-Yunanistan gerilimi Türkiye-Yunanistan gerilimi değil. Türkiye-Amerika gerilimi. Yani bunu bence bu saptamayı yapmazsak eğer başka Yunanistan'la oyalanır dururuz.
Evet.
Ondan sonra böyle bir savaş çıkacaksa buna Yunanistan karar vermez. Buna Amerika karar verir. Yani bunu da görmemiz lazım. Türkiye ile Yunanistan teke tek mi savaşır? Hayır, bu da olmaz. Yani işte biz savaşırsak güçler bazen e, zaman zaman yayın organlarında çıkıyor Yunanistan'ın gücü bu, şunun e, Türkiye'nin bu falan diye. Bu bir Türk-Yunan savaşı olmaz. E, o gerçeği de görmek lazım. E, bir kere savaş kazayla da olmaz. Planlı bir şekilde önümüze konur ve Türkiye'yi yenecek bir pozisyon. Yani Amerika bu savaşta Türkiye'yi yenmeyi planlar eğer becerebilirse.
E, çünkü eğer Yunanistan yenilirse Amerika'da yenilmiş sayılacağı için, yani bu aşamada şu anda Yunanistan'da ben söylemiyorum, Yunanlar söylüyor, işgal altında diyor. Yani Yunanistan işgal altında. Kimin işgal altında? Amerika'nın işgali altında. Eğer orada Yunanistan yenilirse Amerika'da yenilmiş sayılır deniyor. Şimdi burada peki böyle bir savaş çıkarsa sade orada orayla mı, Yunanistan'la mı sınırlı kalır, Ege'yle mi sınırlı kalır, yoksa bunun Kıbrıs'a yansıması olur mu? Kıbrıs'ta Rumlar boşuna silahlandırılmıyor herhalde. Doğu Akdeniz'e yansıması olur mu? Veya Fırat'ın doğusundan yansıması olur mu? Yani bütün bunları hesaplamak lazım. E, o nedenle ben Ekonomist'in bu Ege'de savaş senaryosunu çok hafife almamak gerektiğini düşünüyorum.
Peki, e,
Benim orada tek
Hele
eklemek isteyen buyurun.
bir şey söyleyeyim.
seçimden önce bakın bunun se-
İsmet Bey.
Buyurun.
seçim öncesinde olmuş olması da dikkat çekici.
Buyurun.
Ya şimdi şöyle, e, sonuçta İngiltere merkezli bir dergi Economist.
Hmm.
E, yani Pentagon planlarını e, kendi Newsweek'ten, Washington Post'tan, e, New York Times'tan vesaire çok okuruz. Ama şu anda İngiltere'nin aslında çok uzun zamandır Avrupa Birliği'nden ayrıldığından beri e, İngiltere'nin birçok konuda e, Türkiye'den yana konumlandığını da düşünmek lazım. Evet, tabii ki yani İngiliz hükümeti karar vermiyor Ekonomist'in yayınına ama e, burada direkt hani Pentagon okumasına da şundan yana gidemiyorum. E, dolayısıyla hani İngiltere merkezli bir dergi, Pentagon'un etkisi var mıdır? Belki vardır ama Pentagon'un çok daha etkili olduğu e, kendi yayın organları da var Amerika Birleşik Devletleri'nde. O da aklımızın bir köşesinde bulunması lazım.
Peki, buyurun siz de ekleyin.
Bir şey daha ekleyebilir miyim? Yalnız Ekonomist dergisi böyle bir iddia yapmıyor. Dünyadaki problemli alanlar iki bin yirmi ikiden devam edenler diyor. Yani zaten <laughs> devam eden problemler. Konu Yunanistan'la Türkiye'nin savaşı, işte Yunanistan arasında Amerika. Ekonomist dergisi böyle bir iddiası yok. iki bin yirmi ikideki problemler iki bin yirmi üçte devam edecek diyor.
Peki.
Makaleyi okursanız, ben okudum makaleyi. Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyorum tüm konuklarıma bu başlık üzerinden değerlendirmeleri için. Şimdi kısa bir araya gidelim. Aranın ardından Suriye'yi, Kızıl Elma'yı birçok başlığı konuşacağız.
Bir konuda ilave etmek istiyorum.
İç siyaseti de değerlendireceğiz. Çok kısa bir ara.